Merhaba arkadaşlar. Hepinize Antalya'dan sevgiler saygılar gönderiyorum. Abi Kemer Pastanesi'ne geldim. Pandemiden dolayı oturacak yer yok. Dışarıdayım. <laughs> Çay simit aldım kendime tabi. Çay simit önemli abi, her zaman söylüyorum ben. Çay simit önemli. Dışarı çıktım. Pastane simidini sevmiyorum. Bana siyah simit olacak. Başta söyleyeyim, tamam mı? Ankara simidi diye geçiyor. Onu aldım. Bak. Simidim burada. Belarus'ta çıldırıyordum yani. <laughs> Simit nerede la falan diye. Abi pislik yapıyordum herkese. Herkese pislik çıkartıyordum. Ah mis. Taze simit. Arkadaşlar oturacak yer yok. Yasak. Öyle yani yasak. İçeride masalar falan var. İşte kızlar mızlar. Rahatsız oldum orada. Ruslar falan var abi. Tatile gelmişler. <laughs> Şöyle eşekler. Benden habersiz. Neyse abi dışarı çıktım. Dışarıda böyle takılıyorum. Dedim arkadaşlarla biraz selam kelam. Havalar da çok güzel gidiyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Sabırsızlanmayın. Size kemeri, kemerden çok güzel videolar gelecek. Kemerdeki oteller var işte. Onları çekeceğim. Nasıl çalışılır, nerede çalışılır. İşte kemerin sağını solunu barlar, marlar, kafeler. İşte pastaneler. Ondan sonra buraya geldiğinizde buraya geldiğinizde gidebileceğiniz yerleri göstereceğim size. Sabırsızlanın. Sabırsızlanın lan. İçeride de bana bakıyorlar. Abi ben deli gibi konuşuyorum kendi kendime. Vallahi bak kafayı kırdım. Arkadaşlar güvenlik videosu çekmekten daraldım artık. Dedim biraz muhabbet edelim arkadaşlarla. Selam kelam. Sonra ciddi ciddi işlerimize devam ederiz. Böyle kaşlarımızı çatıp çatıp konuşuyoruz. Abi hava çok güzel. Tabii bak göstereyim mekanı. Hava güzel. Tam gezme havası fakat biraz işlerim vardı. Onları hallettim. Hem de gelmişken bir çay içeyim dedim. Benim mekan burası. Sürekli geldiğim yer. Bak. Lan elim yüzüm değişti ha. Arkadaşlar mekan bura. Mekan burası. Takıldığım yer. Aklınıza, hayalinize gelebilecek her şey var içeride. Yaş pasta, kuru pasta, tulumba. Bak tulumbası on numara. Ben söyleyeyim baştan. Biz arkadaşlarla buraya geliyoruz. Daha çok ben yapıyorum tabii. Yarım kilo, bir kilo alıyorum. İnek gibi yiyoruz abi. Vallahi oturuyoruz üç beş kişi inek gibi tulumba yiyoruz. Bir kilo tulumba yenir mi? Yenir. Çünkü Çünkü otel yemeğinden bıkıyoruz artık. Yağlı yağlı. Her gün aynı şeyler. Ya böyle lisede okuyormuşuz gibi. Yurt yemekleri gibi. Patatesi farklı, salı farklı. Öyle enteresan yemekler. Bıkıyoruz tabii, böyle kaçamak yapıyoruz. Yasağın olmadığı zamanları hafta içi geliyoruz burada kafamıza göre. Takılıyorum. Hani genel konuşmayayım da ben daha çok takılıyorum. Arkadaşlar böyle sezon açılmasına epey var. Benim için uzun bir süre. Bir ay, iki ay. Ama işte biraz güvenlik sohbetleri, biraz güvenlikle alakalı videolar, sohbet demeyelim de. Arada böyle demiştim yani, gezi, seyahat, yeme içme, muhabbet, manita. Araya sıkıştıracağız. Yani sezon açılsın aslında çoğunlukla onları çekeceğiz. Onları konuşacağız. Çayı soğuttum bak. Abi sizin yüzünüzden çayı soğutuyorum ya. Şimdi çayımı içiyorum. Simidimi de yiyorum. Tulumba tatlımı da alıyorum. Doğru lojman. Akşam keyif ediyorum. Tabii. Bizim yavşaklara vermeyeceğim. Tek başıma yiyeceğim. Öyle arkadaşlar. Lojmancı olduğunuz zaman şaka bir tarafa yemeden içmeden bıkıyorsunuz. E dolayısıyla öyle çarşıya pazara kendinizi atıp işte melemendir, çiğ köftedir, lahmacundur, işte artık Kemer'de ne bulduysanız ne varsa böyle farklı şeyler denemek istiyorsunuz. Ya benim gibi yemeye içmeye düşkün, böyle farklı tatlar denemeyi seven biriyseniz de simittir, çaydır, poğaçadır. Aklınıza, hayalinize gelebilecek her şeyi deniyoruz. Güzel videolar gelecek. Şu oturma yasağı bir kalksın da içeriden. Böyle daha güzel oldu ya. Abi kanalı büyütelim. Kanalı büyütelim. Güzel bir kamerayla güzel çekimler olacak. İnşallah. Ümit ediyoruz. Şimdi arkadaşlar takipte kalın. Yeni gelen aboneler, abone arkadaşlarım, eski aboneler takipte kalın. Biraz güvenlik, biraz meslek, biraz muhabbet. Sezona kadar takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sezona kadar böyle oyalanalım biraz. Ya oyalanalım derken hep taşak muhabbeti olmuyor. İşten konuşmak lazım. E hiç, hep iş olmuyor. Biraz muhabbet etmek lazım. Göynüktür, Beldibi, Kemer, Tekirova, Çamyuva, Boğazkent, Side, oralara gideceğim. Oralardan güzel videolar gelecek. Bekleyin arkadaşlar. Şu bildirim tuşunu açın da Allah'ınızı severseniz. Video geldiği zaman haberiniz olsun. Tabii bu işleri <laughs> yeni öğreniyoruz daha. Bildirim tuşunu açmazsanız olmaz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Artık uzun uzun konuşma zamanı geçti. beş dakika on dakika bundan sonra.
Bana bakıyorlar. Burada bağıra bağıra konuşamıyoruz. Burası, <laughs> burası Türkiye. Arkadaşlar, aklınıza takılan bir şey olursa sormak istediğiniz, sizin sorularınız da beni yönlendirecek video çekimlerimde, vloglarda. Her için sizden soru bekliyorum. Merak ettiğiniz ne varsa yorumlar bölümüne veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Sevgili dostlar, Antalya'dan, Kemer'den hepinize saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.